Anneanne çek.
Evet, Kündübek'teyiz. Yeni adıyla Gündüzbey. Tam da kiraz zamanı.
<laughs> Biraz da iyiyim. <laughs> Aman dımlatma ha. Böyle konuşayım ki damlamasın.
Kiraz yiyenler yanıma yaklaşmasın diyorsun.
He he.
Emeklerimi mahvetmesin. Şimdi bu yaptığın işin adı ne?
Masa
Masa örtüsü, Mekik oyası.
mekikte. Mekik oyası.
Mekik oyası.
He, mekik oyası bunlar.
Şimdi naylon ip.
Naylon ip, he. Naylon ip. Mekik oyası bunlar.
Kaç yıldır uğraşıyorsun bununla?
56 senedir uğraşayım da 54 senedir dışarıya yapıyordum.
Ha, dışarı yapıyorsun.
50 sene dışarı yaptım, ondan sonra daha yapmadım.
Daha yapmadın.
Kızları gelin ettim, şimdi kendi kendime yapayım bu kaplada.
Ha.
<laughs> Torunlarıma yapayım, kendime yaptım, ne bileyim. Bunu da işte gene bir önünü geçemedim. Kızımın komşusuydu. Seher abla verem de yap, yap, verem de yap dedim, tamam. 3 tane sehpayı yaptım kendiye, bedava olarak da hediye. Bunları da parayla yapayım, olmaz mı?
Şimdi yakından bir göreyim sen yaparken nasıl yapıldığını.
Öyle mi?
Ha, eline bir bakacağım şimdi böyle.
He.
Ha. Böyle hızlı hızlı bir şey geçiriyorsun ama bir yer...
Yok. <laughs>
Nereden bir şey geçiriyorsun anlamadım ki.
Dur şurayı bağlayayım ki gitmeyeyim uzun uzadıya.
Ha.
Gel abi.
Bir de bağlaması var.
He. Zaten biriyle konuştuğumu ben yapamayayım ki. Ya sayısını unutuyum. Hı hı. Öğrendin mi?
Sonra izleyip öğreneceğim. <laughs> Sadece mekik oyası yapmıyorum, dolak oyası da yapıyorum dedin.
He, dolap oyası yapayım, dölbent yapayım, demir mevlüt örtügü yapayım. Bir sade bu değil ki.
Yazma kenarı yapıyorsun.
Tabii, tabii sade bu değil.
Sade bu değil.
Boncuklu da oluyor değil mi? Sadece böyle ip.
Boncuklu yapıyordum da şimdi dayanamıyorum. Sabrım yoktur.
Daha mı zor boncuklu?
Tabii zor. Neslen zor. Şimdi altından getireceksin o iyi de o da kip duruyor. Ha acık biraz saklımlı ola dersen şuna saracaksın boncuğu. O vakitte mekikte eline dolaşıyor. O zor oluyor.
Hmm.
Bu daha benim için kolay.
Evet.
He. Kolay.
Bunda boncuk var mı başındakinde?
Yok. Başımdaki mekik değil.
Şey, boncuk gibi ucunda bir şeyler var.
He. He o size bilmem öyle bir şey işte. Kendime yapıp örtünmüyorum. Ya öyle.
Size de dönebilir miyim? Müsaade almadan çekmiyorum. Müsaade ederlerse çekeceğim. Size de dönebilir miyim? Tamam. <laughs> Müsaade etmezseniz müsaade edenlerinkini çekiyorum. Müsaade etmeyenleri hiç görüntülemiyorum. Evet, bu ailede herkes güler yüzlü, konuksever bir aile.
He.
Böyle yoldan geçerken merhabalaştık ve içeri girdim.
<laughs> Hoş geldin, sefa geldin.
Ay, sağ ol canım.
Bu kızıma da yaptım namazı. Nişanlı olan kızıma da yaptım, ablasına.
Ha. Hı hı.
İşte yaptım.
Diyorsun boş duramıyorum.
He, boş duramayayım. Yapayım az çok.
Bunlar hep mekik oyası. Evet, kirazla başladık.
He, mekikle bitiyik.
Kirazla bitiriyoruz. <laughs>
<laughs> Mekikle bitiyik. Şimdi bazen komşular soruyorlar. Diyorlar anam sen bunu kime yapayım? Dedim anam diyeyim, kızlar duymuşlar ki diyeyim ben diyeyim mekik oyası yapayımmışım. Yok kaynana bize mekik masası yapmasa gelin olmazlık diyorlar diyeyim. Yapayım ki diyeyim bana gelin gelirler ne yapamam diyeyim. <laughs> Gülüyle. Ne yapamam diyeyim.
Sana da döneyim mi? Ha? Döneyim döneyim. Güzel bu. Evet, bir prenses daha. Karşımda iki tane prenses var. Anneannen değil mi?
He. Onun da anneannesiyim. Bu içeri giren siyahlı olanın da anneannesiyim.
Ha, o da mı senin torun?
He.
Ben o kızın zannettim.
Yok. Kızımın kızı.
Ha.
He. Kızımın kızı o da. Torunum o da torunum. Ben o küçük değilim. 68 yaşındayım.
Kimse duymasın. Ha.
<laughs> Benim bir dayım arvadı vardı. İşte 3 gün 4 gün böyle bir acı onlar şeyi şamatayı çok severler. Bir gelin getir bir şey derler, gülerler oynarlar. 15-20 gün ağlarlar. Allah göstermesin genç birimiz ölür. Yasa girerler. Bir gün dayım oradan dayısı Ömer dayısı Zeytun ablamın. Oradan geçiymiş. Demiş ki Zeytun nasılsın demiş. Yine dönmüş Zeytun nasılsın kızım demiş. Zeytun sana bir şey mi oldu demiş. Etmiş. Ne demiş? Fazla konuşursam demiş Allah duyar da beni ağlatır <laughs> demiş. Allah iyiliğini vere Zeytun demiş. Ondan ne var ben de korktuydum demiş. <laughs> Ya acık onlar da şeyliler ya şakacılar. Allah işitmesin diye kişi konuşmuyorum demiş. Duyarsa demiş ki bağırı bağırı gene ağlarız demiş. Şimdi dört tane mi üç dayım peşi peşine öldüler. O yüzden de şey oldular işte ne bileyim. Şimdi onun dediği gibi
Gündüzbey'de Zeytun ismi çok galiba değil mi?
Mala şeyde o Yeşilyurt'ta.
Ha, Yeşilyurt'ta mı çok?
Bilmiyorum Yeşilyurt'ta bir tane Zeytun ablam ben dayım arvadı vardı. Siz ömür az senedir ha öleli. 30-35 senedir öyle.
Burada da mesela Turan Emeksiz'in adı, annesinin adı Zeytun.
Hmm.
Ha, Yukarı Oba'da annesi tarafının evi var ya, konakları var Turan Emeksiz'in.
He, onları biliyor.
Ha, bak Turan Emeksiz'in annesinin adı Zeytun.
Komşu, kayınvalidem bile komşularıydı. Hmm. Doğrudur.
Turan Emeksiz'e de mahallede Yılmaz diyorlarmış.
Hmm.
Duymuşsunuzdur tabii Turan Emeksiz'i.
Canım komşumuz, kayınvalidemgillere komşu, hem akrabayız.
Hmm.
Ya, Turan Emekçi'nin amcası hanımı, kayınvalidemin amca kızları. Akrabayız yani hem.
Ha, evet.
Hem bitişik evleri, komşu işte bahçeleri bitişik. De şimdi bu yanda oturuyorlar. Lise şeyin, mezarlığın başında ileride oturuyorlar.
Ha. Vurulduğu zaman sen hatırlarsın değil mi?
Turan Emeksizi mi?
Ha.
Yok bilmiyorum. Biz böyle küçük idik. O zaman ser senesi geldiğiyle İbrahim Efendi'yle talebeleri toplarlar. Çaydan o yana geçemiyorlardı. Su çoktu. Körpüsü kötüydü. Orada merasim yaparlardı. Her sene.
Ha. Her yıl
He, gelecekler idi evlerinin orada.
çaydan öteye dede evinin oraya gidiyorlar öğrencilerle.
He, he, gidip he öğrencilerini önüne alırdı, giderlerdi. O zaman bir saygı vardı, öyle bir sevgi vardı. Ne bileyim şimdi ne saygı kaldı ne bir şey.
Mesela adını buradaki okula vermişler, Gündüzbey'deki, onu kaldırmışlar.
He. He, onu kaldırdılar.
Malatya'daki okula vermişler, onu kaldırmışlar.
Onu da kaldırdılar. He, onu da kaldırdılar. Yakında kaldırdılar daha.
Şey, adı neydi bu oyanın?
İğne oyası.
İğne oyası. Hah, sen bir yap da bir göreyim ben nasıl yaptığını. Ben de iplik biterken kavuşmuşum, iyi mi?
Hı hı.
Geri takar ya.
Hı.
Bir de şu desenine bakabilir miyim? Çok güzel. Böyle bunun dört tarafını mı yapacaksın?
Hı hı.
Çiçek motifi değil mi? Arada bir çiçek motifi yapıyorsun.
Evet.
Bazen iplik de dolaşabiliyor, düğüm olabiliyor.
Evet. Olabilir.
Dolaşmaması, düğüm olmaması için ne yapmak lazım? Arada bir açmak mı böyle bir düğümünü?
Açıldığı zaman biraz şey oluyor da ne yapsan da oluyor işte.
Hı. Ne yaparsan yap olacağı olur.
He, olacak.
Bak kapakları çekebiliyor. Ben de. Ay buna.
Şu ileride de tarihi bir caminiz var değil mi? Çok eski bir cami o.
Evet. Evet.
150 yıllık mıydı? Öyle bir şeydi.
Bak senin telefonun ya.
Doğru.
Hadi niye hiç avlamıyor?
Ya şöyle güneşi şöyle alıyorum. Bak böyle. Güneş engel olmuyor o zaman. Bu çok güzel gencecik bir şey. Kiraz. Suyu da çekeyim şuradan. Hah, tamam. Domatesleri gördüm. Ay.